Hepinize selam dostlar, ben tao. Udyr Sorunsalı'nın birinci bölümünde sizlerleyim. Karakter rework yedi ve inanılmaz güçlü. Sadece iki tane yetenek açıp oyunu böyle taşıyacağım. Karşımızda Darius var. Zorlu bir eşleşme olacaktır. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Bu sorunsalda ne yapacağız hemen anlatayım. Ultinin şöyle bir olayı var, bakın. Yavaşlatmayı görüyor musunuz? Üzerine verdiği hasar saniye başına. W'nun iyileştirmesi. Bu ikisini birleştirip koridorda kalıp rakibimizin içinden geçeceğiz. Yetenekleri ufakça anlatmam gerekirse şöyle bir anlatayım. Ultiniz bir kar fırtınası yaratıyor. Anivia'nın ultisi gibi. Girelim mi bu adama? Şöyle ultimi bıraktım. Bak hasarını yemeye başladı. Pasiften şöyle bir yük kazanıyorsun. Bak altımızda gözüküyor değil mi? Bu dolunca herhangi bir yeteneğini güçlendiriyorsun. Ultide böyle bir kar fırtınası. W'da ekstradan kalkan ve can çalma. Şöyle bir üzerine oynuyorum. Aynı zamanda ayağa çabuk girdim. Bunun sebebi yine koridorda kalmayı deneyeceğim. Yavaşlattık, vurduk kafasına. Çok takasa giremem Darius'ta, biliyorsunuz kanama etkisi var. Bestek yaparsa beni kesebilir. Birazdan bir gireceğim ama. All in yapacağız. Tekrardan bakın pasifim geldi. Her yetenek kullandığınızda iki vuruş yapın çünkü saldırı hızı kazanıyorsunuz. Geldi üzerime. Vurdum. Ultimi açtım. Ignite'ımı bıraktım. Ve öldürdüm adamı. W'muz kalkan kazandırıp bizi iyileştiriyor. İki vuruşumuzu yüzde on beş lifesteal'li yapıyor. Yani iyileşiyorsun. Bir daha bastım. Süper bir yetenek. Bak geldim, iyileşiyorum. Şurada iki vuruşu görebilirsiniz. Yine iyileştim. Kesinlikle şunu unutmayın. Udyr koridorda rahat rahat kalabiliyor. Yani bir H P kalsanız bile koridorda kalabilirsiniz. Burada bir ultimi açtım. Şöyle üzerine yolladım. E atacaktı çünkü. Tamamdır. Bir hızlı base atalım. Lane'i zaten ittirdik. Bakın bir de şöyle bir olay var. Udyr yetenekleri altı defa verebiliyor. Yani bunu altı defa, bunu altı defa vereceğim. Sonrasında en son Q açacağız. Q'yu pek kullanmayacağız zaten. Aklınızda bulunsun. Bir tane can eşyası alalım. Devam edelim. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu karakter her yetenek kullandığında pasifinin bekleme süresini birazcık azaltıyor. Şöyle geldim. Oo, agresif oynuyor paşamız. W ile bir iyileşiyoruz. Biraz daha iyileşelim şuradan. beş yük yapmasına izin vermeyeceğim. Her zaman aynı şekilde savaşacağız. Şöyle iki tane vurdum. Geri çıkıyorum. Bak açmadım halen üçüncü yeteneğimi. Bu ne lan? Flash atmam mı gerekecek? Bu adam mid lane oynuyor ve midden top'a böyle bir gank attı. Harika. Bir daha geliyor. Amaç soru işareti. <laughs> Sen, sen açacağız ya Allah'ım. Tiplere gel. Aa, Master Yi de burada. Şöyle bir W basalım önce. Ultimizi açalım. Oo, harika oldu mavi güçlendirme. Üzerine Tanrıçanın gözyaşı. Şöyle biraz da iyileşelim. Büyüyü kaçırmamam lazım. Umarım hasarı yeti- yetiştirebilirim derken yetiştirdim aynı zamanda. Şu an çok iyi oldu ya. Geldim giriyorum bak adama. Ultiyi açtım. Şöyle bir güzel dövüştük. Hani ulti yavaşlatıyor ya, adam beni kite'leyemiyor da. Harika. Geldim yine girdim adama. Ignite'ımı verdim. Burada flash yok diye hatırlıyorum. Bye bye. Bana göre Darius'un en büyük hatası E'yi direkt atması. Biraz bekletmesi lazım o yeteneği.
Bir tık acemi gibi. Ultimi açtım. Şurayı ittirmek için güçlendirmeli ultiyi açtık. İyileşiyoruz. Harika. Rünlerden tarif girdim. Aynı zamanda buradan da böyle kule altına alacağız. Yine ayrık ittirmemizi yapacağız. Acaba alabildim mi? Güzel bir kalkan kazandık. Ölmüş olabilir miyim? Attım flash'ımı. W'nun kalkanı kurtar beni. Adama kötü oynuyor dedik, bir anda içimizden geçiyordu. üç yüz altını versem çok kötü olurdu. Bu karaktere çok fazla mitik eşya alabiliyorsunuz. Mesela gün ateşi kalkanı, şu, Vadi Yaran. Ama benim tercihim ilah sindiren olacak. Sonrasında omurga kıran falan alacağız ve çok güçlü olacağız. Ayağı çabuktan dolayı hareket hızı kazanıp ilah sindirenden iyileşeceğiz. W'nun da iyileştirmesi var. Omurga kıran falan derken karakterimiz coşacak. Tekrardan geldik. Şöyle bir W basalım. Çekti beni kule altına ama hiçbir şey yapamayacak. Bakın adama o kadar avantaj veriyorum bir de. Ona rağmen beni kesemiyor. Ultimi açıp üzerine bırakacağım. Hasarını yesin. Kaç hasar yiyormuş bakalım. iki yüz, üç yüz, üç yüz otuz sekiz hasar. Her seferinde bunu yapabiliriz yani. Buradan iyileşelim. W'da basıyorum. Bakın W çok az iyileştiriyor. yirmi bir can. yirmi bir can yirmi bir candır. İyidir. Darius'un flash'ı döndü. Ona güvenerek oynayacak. Şöyle bir birazcık daha iyileştik. Ultim geldi. Harika. Flash'ını da aldık. Adamı kesip öyle mi gitsem acaba vadiye? Geldim şöyle başladım vadiye. İki vuruş yapıyorum her seferinde. Şimdi de iki vuruş yaptım. Bu arada bu taktiği ben geliştirdim. Bir yerden görmedim. Ekstradan bir kalkan daha aldık. Hiç canımız inmesin istiyorum. Aa, Darius geldi. Umarım çaldırmayız bunu ya. Abi şaka olmalı ama ya. Anivia falan geliyor bak. Midi bıraktı, Anivia buraya geliyor. Bak Anivia'nın lane'i de böyle yani. Şöyle ultimizi yolladım. Master Yi kaçmaya başladı. Tamam, benim için sıkıntı yok. Umarım o vadiyi buraya açmazsın. Biraz bekleyeceğim. Darius yeteneklerini kullansın. Sonrasında gireceğiz buraya. Çok da kullanacakmış gibi durmuyordu. Şimdi de girdim. Hayaleti gitti. Harika. Bakın üç tane pasif bırakıyor her seferinde. Sonradan kaçıyoruz. Yavaşlattım. Master'a mı güveniyor?
Tamam, zorlamayalım. Kule altına falan çeker. Araya gideriz. Şurayı bittirelim. Bak ittirme gücünü görüyorsunuz değil mi? Harika bir şey. Burada ulti ulti yapacağım. Ama biraz erken yaptım. Bir tık erken yaptık ya. Adamı kesebilirdim burada. Tamam, benim hatam. Onun da base atmaması büyük bir hata. E ile çekip beni öldürebileceğine inanıyor şu an. Oo, iyileşti bir de. Güzel. Oo, ölüyorduk lan. Öldük mü yoksa? Bir devam edeceğim. Şuradan bir iyileşiriz yine W ile. Mastery'yi üzerime çekeceğim bu hareketle. Bak mesela W attın, tamam mı? Sonra bir daha W basıyorsun. Bayağı bir iyileştirme kazandırıyor sana. Vadimiz bota açıldı. Neredeyse tekrardan full H P oldum. Bu bir de ilah sindiren almadan halimiz hani. Bir hızlı base'imi atacağım, ilah sindireni bitirip sonrasında bu adamın içinden geçeceğiz. Biraz daha zırh ya da büyü direnci eşyası lazım. Çünkü üç tane A P'ler. İlah sindiren bitti. Ayakkabıyı atiklik çizmesi, bir tane yakut kristal aldım. Eğer Darius beni yavaşlatırsa bu çizme sayesinde tekrardan hızlı gidebileceğim. Üzerine ekstradan hareket hızı sağlıyor. Rakiplerden kaçmak için birebir. Şöyle burayı da ittirelim. Abi Darius'a kule altı oynatıyoruz. Daha ne yapalım ki? Çekemedi bu sefer. Öyle yolladım ultiyi. Aa, burada ölmüş olabilirim ya. Tamam, Ignite'ı verdim. W, ulti. İlah sindirenin iyileştirmesi çok fena. Tamam, ultimiz son seviye oldu. Artık yüzde otuz yavaşlatıyor ve yüz on yüz on vuruyor. İlk kule mi? Sanırsam ilk kule. Aynı zamanda ilah sindirenin pasifini de kullanıyorsunuz. Kulelere vesaire hasar verirken. Burada pek bir şey yapamayacağız. İlah sindirenin mantığını biraz daha anlatmak istiyorum sizlere. Eşyanın şöyle bir özelliği de var hatırlarsanız. Bakın zırh delme ve büyü nüfuzu diyor. O büyü nüfuzu o kadar çok işimize yarayacak ki. O yine üç kişi geliyorlar. O mavi Darius'ta kalmış. Zorlamayacağız. Abi bu Anivia ne ya böyle kuduruk salmıyor beni. Öldürdüm bir tanesini.
Master'ı maalesef mahvolmuştan dolayı bizi doğradı. Sağ tıka bırakıyor, kesiyor adam. Ne kadar rahat. Ufaktan omurga kırana gidiyorum. Bunu aldığımızda zaten hem kulelerin içinden geçeceğiz, hem zırh büyü direncimiz olacak. Rakiplerin bizi öldürmesi de bayağı zorlaşacak. O vadiyi aldırma ama ya. Artık o vadiyi ben alayım değil mi? Vadi bana lazım, ejdere git Viego dedim. Burada bir Anivia'mız var. Asist bile alamadım. Yine Darius. Öleceksin kanka ya. Boşa zorluyorsun Darius. Ejder'e git. iki yüz altın bize kaldı. Üzerine bir de vadiyi aldık. Darius sıfır altı oldu. Rakip takımda şu üçlü güzel duruyor. Biraz Zyra da fitlemiş. Base atalım. Omurga kıran bitsin, sonradan ittirmeye başlayacağım. Bak Ejder'e gitmedi adam. Ejder'i alıyorlar. Bakın artık yeteneklere verebiliyoruz. E'miz de açtık. E'miz de böyle koşuyor koşuyor stun veriyor rakibe. Güçlendirilmiş versiyonunda da durdurulamaz oluyorsun. Yani Darius beni çekemez mesela basarsam. Şöyle bir göstereyim onu da size. Aa, dalmıyor adam bana. Yazı yazıyordu herhalde. Üf, ne vurduk lan öyle. Bir pusu moduna geçtik. Ignite'i verdim. Malzahar geldi. Bu niye bu kadar hızlı lan? Alt koridora indim. Alt koridor kulesinin canı biraz daha az. Samira azaltmış sanırsam. Buradan devam edip vadi açıp altı yüz altınımı alacağım. Bakın vadide alarm vermeye başladı. Şöyle açtım vadiyi. Tüm rakibi de üzerimize çekeceğiz bu yüzden. Mastery geliyor bile. Darius'u yarı yolda yakalamışlar. Bıraktım ultimi. Bana bir şey yapamazsın Master sen. Böyle kafana bir tane vuralım. Bye bye. W. Bir tane güçlendirilmiş W basacağım. Şu an cidden benim gücümü bilmiyorlar ve üzerime üzerime oynuyorlar. Udyr'in biraz da bu yanı güzel. Hani yeni halini insanlar bilmiyor.
Şöyle ultimi bıraktım. Geri çıkıyorum. Baron'u pinglerim. Baron'u alın. Hepsi bende. Baron'u. Şöyle bir full H P olmayı istiyorum. Sonrasında devam edeceğim. İki tane minyonu yolladık yanlışlıkla. Takım halen Baron'a gitmiyor. Sanırsam Ejder'e gidecekler. Okey. Bu arada bu build'i sevdiniz mi? Ben gerçekten beğendim. Çünkü mantıklı hani. Bir mantığı var. Bu kuleyi de açalım. Bot lane'imiz on defa ölmüş. Bunlar yedi defa ölmüş. Bir tık kötü. Bu Zyra beni sinir ediyor ya. Bay bay. Bak rakip üç kişi üzerime çektim. Burada iki kişi var. Bizimki de iki kişiyi kesti. Şöyle bunu da alalım. Umarım master gelmez. Geliyor. Şöyle gitmişim gibi bir... Samira ne yapıyorsun ya? Samira yardım edecek mi acaba? Şimdi bot yardım taptan devam edeceğim. Bu kuleden de bir altı yüz altın almam lazım. Eşya olarak ne tercih etsek? Şunu bitirebiliriz. Ama ekstradan paramız olduğu için bir eşya daha bitirebiliyorum hani. Bence uğursuz koruma bitirelim. Bu eşyada rakibim bak bir nokta sekiz canını yakıyor her saniye. Üzerine altmış yetenek gücü, dört yüz elli can. Güzel bir eşya. Biraz karışık bir build oldu farkındayım. Ama her eşyanın bir mantığı var bak. yüzde altı büyü nüfuzu, zırh delme. Üzerine bu can yakıyor, can veriyor. yüz yetmiş dört zırh, yüz yirmi büyü direncimiz var. Şurayı bir yaralım. En son bir tane gargoyle de alacağım. Zaten gargoyle aldığımızda ölümsüz olacağız. Pasifim gelsin diye skill spamlıyorum. Ormancımız iki dört dokuz. O da fazla ölmüş. Bak mid ve ormancı yok. Bot lane'imiz var sadece. Onlar da ölüyor şu an. Buradan da bir altı yüz altın. Karşıma kimse gelmiyor. Aa geldi. Böyle biraz agresif yaptım. Üzerime geliyor. Kaçmaya başladım. W W.
Bak bir de Tank Master Yi oynuyor. Ona rağmen beni eritemedi dört eşyayla. Gücümüzü gördünüz arkadaşlar. Siz yorumlayın. W W. Udyr ne güçlü çar olmuş yazdı. Burada bir şöyle W W yapalım yine. İyileşelim. Yedek ultisini. W W W W W. Aa ya yapamıyorum abi. Ulti ulti yapsaydım keşke ya. Çıldırmalıktı burası bu arada. Bu arada şu an Gargoyle de alabilirsiniz. Ruh gömleği de. Ruh gömleği neden? Bak ne yazıyor? Üstündeki kullanılan tüm iyileştirme kalkan etkilerini yüzde yirmi beş güçlendirir diyor. Gargoyle almanın mantığı da şuydu. Hem zırh büyü direnci veriyor hem yetenek hızı veriyor. Üzerine bir de Master Yi bana saldırırsa bunun aktifini kullanıp bayağı bir kalkan kazanabilirdim ama bu oyun şöyle bir ruh gömleği gideceğim ufaktan. Malzahar'ın ağır yara eşyası beni bitirdi ve aynı eşyaları çıkıyorlar. Üçü de yavaşlatmaya yönelik oynuyor zaten. Bu ayakkabı iyi oldu. Bunu da bitirdim, koşuyorum. Arkadaşlar dört kişi bana gelecek. Bottan gideceğim. Siz baronu alın lütfen. Adamlar bana gelsin, sonra barona gir. Yine savaşmayı seçiyorlar ama yani olmaz ki takım. Tek tek bayıldılar. Viego da orman dönüyor. Bu hoş olmadı tabii. Baronu alırlarsa büyük sıkıntı. Ben şöyle barona doğru ilerleyeceğim. Çünkü eleman başladı. Kim var orada? Malzahar yok. Nasıl tek başına girdi? Master Yi ile girdi. Okey. Öldür onu artık. Güzel. W'dan aldım bir şeyler de niye böyle zorladı orayı? Darius'a koşuyorum. Gel buraya gel. Öldürdük. Güzel. Baron'a gidelim takım. Baron. Baron lütfen gel yazayım. Abi niye halen savaşıyorsunuz ya? <laughs> Oha, ucube yaratık diyor. Udyr T R serverında çok oynarsa. Master gelir bunu çalarsa vallahi şu ikili bunu hak etmiştir diyecektim. Ejder var. Aa, Master koşuyor. Beni de keser lan bu.
Böyle bir kaçmaya başladım. Yakaladık sanki değil mi? Halen kaçmaya devam mı? Açtım ultimi. Master da ölecek. Vay vay. Bu nasıl bir güç? Base atmalı mıyım burada? Ejder halen var. Bak ejder'e gitmiyor adam. Ha, rakip takım alıyormuş. Okey. Kulelerini bir güzel açıyoruz. Tamam, ben bir base atacağım. Bana uzak kalın. Eşya çalışmıyor. Minyon güçlendireceğim. Bir tane de şöyle sağlamlık karışımı alalım. Ve full build'imiz böyle arkadaşlar. Duruma göre Q S S almak isterseniz alabilirsiniz. Size kalmış bu. Yani karşıda gördüğünüz gibi Malzahar var. İşte şunun E'si, ultisi, şunun işte Q'su falan. on sekiz level olmuşuz. Viego halen orman dönüyor. Gün yüz bir Viego halen orman dönüyor. Bak on dört defa ölmüşler. Bot lane'imiz on yedi defa ölmüş. Ona rağmen kazanmaya çalışıyoruz. Bazılarınız bana yorumlarda şey diyebilir. Takımla oynasan kazanmaz mıydım falan. Yok arkadaşlar, bu takımla oynasam ne olur biliyor musunuz? Malzahar bana ulti atar Teamfight'ta. Sonra Master Yi gelir keser. Devamında bizim takımı keser ve kazanamazdık. Ben buna çok eminim. Zaten oyundan anlayan birisi bunun böyle olacağını bilir. Tabii takımın ölmesi bir tık kötü oldu. Şöyle burayı da açalım. Bu çok hızlı ya. Durmadan koşuyor yani bir de. dört mid yap. Takıma hemen yapması gerekeni de söyledim. dört mid. Bana geliyorlar. Şöyle bittireceğim burayı. Ama yani ben daha ittirmeden savaşıyorsunuz. Nasıl kazanacağız ki bu oyunu? Neyse, savaşmaları bir yandan iyi. Aa, kazandılar gibi bir de. Malzahar. Gel bakalım. Ultisi vardır değil mi bu çocuğun?
Bak şu eşyadan da kalkan kazanıyoruz sürekli. Harika bir şey. Udyr sorunsalının birinci bölümünün sonuna geliyoruz böylelikle. Şöyle yavaş yavaş bitirelim. Oradan da asist geldi. Tüh, bunları da kesebilseydik keşke. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Ne kadar hasar tanklamışız, ne kadar iyileşmişiz hepsini görelim beraber. Udyr ile S artı kazandık. on dört üç üç oynayıp kırk iki bin hasar atmışız. Şu hasara bakar mısınız arkadaşlar? on sekiz bin beş yüz altın kasmışız. Bak şu ikisi on beş defa ölmüş. Bu ikisi on yedi defa ölmüş. Ona rağmen oyunu taşıdık. Hasar tablosuna bir selam durmak istiyorum. Kulelere toplam hasarda yine kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Alınan hasara geldiğimizde Darius beni geçmiş maalesef. Benden daha fazla tanklamış. Yapılan iyileştirmede on sekiz bin can yenilemişiz. Bu da süper. Eğer video hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa, birazcık ufkunuzu açtıysa like atıp abone olup beni destekleyebilirsiniz. Buna benzer videolar çekmeye devam ederim. Baktık böyle üç bin beş bin like geldi. Udyr serisini devam ettiririm. Çünkü gerçekten bu build'ler efsane oluyor. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki sorunsalda ne gelsin yorumlara yazın. Tek tek okuyorum. Öpüldünüz. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.